Beraber yapak.
Bir dakika. Açtım kanka. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Ece ile birlikte, kankamla birlikte denize geldik arabayla. Böyle garip. Sonra otele gideceğiz kanka, değil mi?
Arkadaşlar biz e, kankamla ta denizin sonuna kadar yüzdük iki kere. Ben istedim hatta bir de geri geri dönüş dört oldu. Biz az kalsın boğuluyorduk.
Evet. Evet kanka. Ben bir de hiç ne, e, duraklamadım. Hızlı hızlı geçtim.
Hayır bir ara, bir ara duraklamadım.
Kanka sadece ayaklarımız giriyor şu an.
Ben güneşleneceğim. Ben güneşlen... Bu arada kız ne yazmış? Bir şey yazmış. Biliyor musun? Gel gel. Evet. Evet.
Harbi. Kanalın ismi Barbie Gökçe T V.
Birlikte maya Ha?
İzlemeyi unutma.
Artık tahmin ediyoruz. Arkadaşım yok. Evet.
Evet kardeşim, evet. Evet.
Evet. Evet.
Kanalın ismi Barbie Gökçe T V.
Kanalın adını
Barbie Gökçe T V kanalın ismi.
bir saniye ben yazayım.
Kardeşim. Ben de videoya katıl. Tamam, sen de katıl. Sen de katıl.
Gökçe
Ne? Kanalın ismi Gökçe Barbie T V.
Evet, benim yazdığım kanalın ismi.
Hı.
Beraber Livetopya'da falan video çekmiştik değil mi kanka?
Tamam.
Hatta aramıza şey, diğer kankamız da gelmişti.
Evet.
Hatta şey
Abone olmayı unutma, tamam mı? Abone olursan seninle katıl katılırsın aramıza.
Ben de abone ol, abone ol. Sen de katılacak.
Katılabilirsin bizim aramızda.
Zeynep de katılabilir. Katılmak istiyorsan katılabilirsin videomuza. İstiyor musun peki?
Bu arada ben çekiliş yapıyorum. İstersen e, ekstra çıkabilirsin.
Kanka cidden mi? Kanka ben de ben de istiyorum. Ben de benim de benim de çık.
Kanka sen sen zaten çekiliştesin. Kanka.
Ya. Ya. Em, diğer kankamız da çekilişte değil mi?
Hayır kanka, o bu oyunu oynamadığı için çekilişte değil o.
Ha. Ama oyunu yükle, yüklemiş galiba. Neyse.
Çekilişe katılmak isteyenler Zapato'yu indirsin ve benim ismimi yazsın.
Katılacak mısın?
Beni eklesin. Ve işte katılmış oluyorsunuz.
Kanka sen ismini söylemişsin nasıl da?
Ha, ilk harfleri büyük değil mi?
Evet. Katılayım mı? Mı? İstersen katıl. Harbiden çekilişte sen varsın. Nur var. Azr, Panda Azra var. Kanka. Kanalın ismi Gökçe Barbie T V. Aynen Ece'nin.
Benim yazdığım şekilde aynısını yaz. Aynısını yaz öyle çıkar. Değil mi? Benim bak yazdım ya ilk harflerin hepsi büyük olsun. İlk harflerin hepsi büyük olsun.
Hayır. İlk harflerinin hepsi büyük.
Kanka ama ilk harfleri büyük.
Hem de hem de en bir de en sondaki şey büyük.
Bir de virgül yazılmış.
İkisi de büyük en sondaki T V yani.
Kızı engelledim bir saniye. Kızı engelledim.
Kanka neden engelliyorsun? Kanka takip et kızı.
Ettim.
Ben de ettim. Tamam. Tamam. Biz kanka, e, kankamla çekeriz. Kanka ben çok yoruldum. Yemek yemeye mi gitsek?
Biraz bence güneşlenen.
Sen beni bizi takip et, tamam mı?
Çok az güneş. Ya çok az güneşlendik. Kanka gel güneşlenelim. Kanka, kanka buraya gel kanka.
Kan
Kanka piknik varmış burada gel.
kanka
Yiyecekleri yek. Tamam. Bu benimdir. Çok seviyorum.
Kanka ben hemen oturuyorum şöyle bir dakika.
Sen şunu al. Sen şunu al ya.
Kanka oturacağım ben. Ah, çok uykum geldi.
Şunu al. Ya kanka sen şunu al. Bu benimdir. Bu benimdir vallahi. Ya çekilsene be.
Kanka tamam. Hoşça kal. Tamam, takip et bizi, öyle git. Bye.
Evet.
Tamam. İkimizi de takip et.
Beni takip et zaten.
Tamam. Videonun sahibi benim.
Kanala gidersin.
Benim. Videonun sahibi benim.
Kanala gidersen gidersin.
Videonun sahibi benim. Kanka bu arada ben bir tane videoda kendim gösterdim.
Kanka şey yapmışsın. Bir tane M K yapmışsın. Kendini göstermişsin orada değil mi? Gördüm. Bu kız ne yapıyor dedim.
Evet. Kanka kendimi gösterdim.
Bu kız ne yapıyor dedim be.
Markete gidiyorduk.
Niye kendini gösterdin kanka?
Tamam. Em, tamam şey, biz buradaki yiyecekleri çöküyoruz. İstersen sen de gel.
Tamam, sen de yemek yedikten sonra gel, tamam mı? Ben seni davet ederim.
Burada üç tane balık mı?
Ben seni davet ederim de kanka ben ben denize girmek istiyorum ya.
Burada üç tane balık var. Şuraya gidelim.
Koş girem denize.
Tamam.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Benim bu burnumdaki şeyle e, yanaklarımdaki şey biliyor musun ne? Dövme.
Bakayım.
Kanka dövme çıkmayan dövme. Bir de şu kulaklarımdaki şey de çıkmıyor asla. Yani e, Japon yapıştırıcıysa la böyle yapıştırıldı kanka. Kanka bir dakika atlayacağım.
Hadi bakalım.
Atlayacağım. Aa, bombalama.
Eve gidelim, bu kadar deniz yeterli sence?
<laughs> Kanka hayır ya. Birazcık daha denize girem. Ondan sonra gideriz. Yemek yemeye gideriz.
Tamam. Tamam.
Kanka.
Hadi olsun. Gel. Gel.
Kanka. Kanka. Tamam. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Mayı unutmayın.
Bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Biz şimdi bu videoyu yükleyeceğim ben.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yani yüklerim. Büyük ihtimal. Yükleyeceğim. Sonra diğer videomuza geçelim kankamla. Yemek yemeye gidelim.
Evet.
İlk önce biz yemeğimizi yiyelim, tamam mı? Böyle yiyelim.
Evet, ben
Sizin canınız çekmesin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.
like atmayı unutmayın.
Bye.